Radyo Sohbetleri. Hazırlayan ve sunan Doçent Doktor Enver Osman Kaan.
Bismillahirrahmanirrahim. Diyanet Radyolarının çok kıymetli dinleyicileri, aziz kardeşlerim. Alemlerin Rabbine hamd ederek, alemlere rahmet olsun diye gönderilen Resulüne salat ederek, hepinize selam ederek sohbetime başlıyorum. Bu haftaki sohbetimizin konusu tevekkül, sabrın başlangıcı olan tevekkül. Değerli kardeşlerim, tevekkül güvenmek, dayanmak demektir malum. Tevekkülün peygamberlerdeki tezahürü ile diğer insanlardaki tezahürü farklı olduğunu görüyoruz Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda. Örneğin oğlu İsmail ile imtihan olan İbrahim Aleyhisselam onu kurban etmede bir an bile tereddüt etmemiş ve böylece Allah'a olan güvenini göstermiş. Ateşe atıldığında da kalbinin aynı güven ve tevekkülle dolu olduğunu da kanıtlamıştı. Ayet-i kerimede o oğlunu kurban etmekle ilgili hadiseyi, hikayeyi anlatan ayet-i kerimede felemma eslema ve tellehu lil cebin. Her ikisi, yani hem İbrahim hem de oğlu İsmail Allah'ın emrine tam manasıyla teslim olmuştu diyor Cenab-ı Hak. İbrahim oğlunu sağ şaka üzerine yere yatırmıştı. Musa aleyhisselam Allah'tan aldığı emirle Firavun ve kurmaylarının karşısına dikilmişti. Firavun ordusuyla onu ve beraberinde olanları takip edince Nil Nehri tarafına yöneldiler. Köşeye sıkıştıklarında Allah'ın yardımının geleceğine itimadı tamdı Musa aleyhisselamın. Nitekim öyle de oldu. Musa aleyhisselam ve kavmi güven içinde Nil Nehri'ni karşıdan karşıya geçtikten sonra orası, yani Nil Nehri Firavun ve avanesine mezar olmuştu. Aynı tevekkülü ve teslimiyeti Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'de de görüyoruz. Sevr mağarasındaki Hazreti Ebu Bekir ile birlikte geçirdikleri anı ve oradaki gösterdikleri metaneti hatırlayalım. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem orada Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a La tahzen innallaha ma'ana demişti. Üzülme, Allah bizimle beraberdir. Böyle teselli etmişti. Evet değerli kardeşlerim, peygamberlerin tevekkülünde sebeplere tevessül olmasa da diğerlerinin tevekkülünde sebeplere mutlaka tevessül olmalıdır. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devesi hakkında bağlayıp mı tevekkül edeyim yoksa başı boş bırakıp da mı tevekkül edeyim sorusunu soran kimseye i'qilha ve tevekkel demişti. Yani önce deveni bağla, ondan sonra tevekkül et. Bu olay neyi gösteriyor? Allah her şeyi sebeplere bağlamış. Meyvenin oluşumu ağaca bağlanmış. Ağacın büyümesi ise toprağa bağlanmıştır. Hastalığın iyileşmesi ilaca bağlanmış. Ebedi saadeti kazanmak da Allah'ın emirlerini yerine getirmeye bağlanmıştır. O halde tevekkül sebeplere yapıştıktan sonra yapılmalıdır. Nitekim yine Allah Celle Celaluhu فَاِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ, kesin kararını verince Allah'a güvenip dayan. İnna Allaha yuhibbul mütevekkilin, çünkü Allah kendisine güvenip dayananları sever buyurmuştur. Değerli kardeşlerim, tevekkül Müslümanlar için veya inananlar için, müminler için bir zaaf ve tembellik kaynağı olmamalıdır. Bir kuvvet hazinesi Allah'a ve kadere imanın bir sonucu olarak görülmelidir. Tevekkül, tembellik ve miskinliğe asla götürmemelidir. Zira ekmeden biçmek, amelsiz cennete gitmek, bunlar mümkün değildir. Maddi ve manevi terakki eden milletler, tarihe baktığımızda ticaret, ziraat ve sanat alanlarında ilerleyerek bu seviyeye gelmişlerdir. Eskiden zillet ve miskinlik içerisinde yaşayan Avrupalılar, ticaret ve sanatta zirveye ulaşmış olan Endülüs'ü kendilerine örnek alarak ilerlemişler ve bugünkü duruma gelmişlerdir. İslam'ın çalış emrine uymayan Müslümanlar ise gelişmiş devletlerin tahakküm altına girmeye mecbur olmuşlardır. Bu işte tevekkül anlayışımızı kaybetmemizden kaynaklanıyor. Daha doğrusu tevekkülü gerçek anlamda anlamamamızdan. Hani Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a Yemen'den gelen bir gruptan bahsedilmişti. Onlar bir kenarda oturmuş gelen geçenden dilencilik yapıyorlardı. Kendilerine neden gelirken e, yanınızda yiyecek getirmediniz, azık getirmediniz deyince onlar biz nahnul mütevekkilun, biz Allah'a tevekkül ederek yola çıktık şeklinde cevap vermişlerdi. Hazreti Ömer de bunun üzerine onlara entumul müteakilun, siz mütevekkil değil, yani müteakilsiniz, başkalarının sırtından geçinmeye çalışanlarsınız diye cevap vermişti. Tevekkül, Müslümanların geri kalmalarını değil, aksine daha çok çalışmalarını, sebeplere sarılmalarını, ilim ve marifet sahasında yükselmelerini gerektirir. Zira beşeriyetin maddi ve manevi saadet ve terakkisini temin edecek en önemli sebep çalışmak ve gayret etmektir. Tembelliğin asla İslam'da yeri yoktur. Zira ayette Cenab-ı Hak وَابْتَغِ ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Allah'ın sana ahiret yurdunda vereceği o nimetlerin ve fırsatların peşinden koş ama dünyadaki nasibini de unutma diye Cenab-ı Hak buyurmuştur. Allah'ın bu emri mucibince mümin kendi gücü dahilinde olan bütün imkanları kullandıktan ve bütün şartları yerine getirdikten sonra neticeyi Allah'tan beklemelidir. Eğer netice kendi arzusu istikametinde olursa Cenab-ı Hakk'a şükretmelidir. Aksi bir durum meydana gelirse Rabbim bana benden daha şefkatlidir. Benim iradem gibi şefkatim de cüz'idir. O halde o nihayetsiz rahmet sahibine tevekkül ediyorum. Ondan gelen her şey güzeldir. Onun verdiği dert de derman olur. Vermemesi de vermektir diyerek huzur bulması ve ahireti için mühim bir hayır elde etmeye çalışması gerekir değerli kardeşlerim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir duasında bize öğrettiği dualar vardır Allah Resulü'nün. O dualardan bir tanesi Rabbi e'udu bike minel kesel. Ey Rabbim, tembellikten sana sığınırım diyerek dua etmiştir ve böylece çalışmaya, sebeplere tevessül etmeye teşvik etmiştir. Tüm peygamberler de geçimlerini temin etmek için yine tevekküllü bir işle meşgul olarak yapmışlardır. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın ziraatle meşgul olduğunu, Hazreti İdris Aleyhisselam'ın terzilik yaptığını, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın çobanlık mesleğine sahip olduğunu, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in ticaretle meşgul olduğunu hepimiz biliyoruz. Hazreti Ömer'in hayatından tevekkülü bize anlatan şu iki olayı sizlere arz etmek istiyorum. Bunlardan birisi Şam'ı ziyarete giden Hazreti Ömer'in bulaşıcı hastalığı öğrendiğinde Geri dönme kararı alınca Hazreti Ömer kumandanı oraya tayin etmiş olduğu komutan Ebu Ubeyde, ya Ömer, Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun diye soru sormuş. Hazreti Ömer de bunun üzerine evet, Allah'ın bir kaderinden diğerine kaçıyorum diye tedbir almayı, yani önce burada tevekkül öncesinde bir tedbirin olması gerektiğini bize bu söz çok açık ve net bir şekilde ifade etmektedir. Diğer örneği de Hazreti Ömer'le ilgili fazla ibadet edememekten şikayet edince Hazreti Ömer etrafındakilere, onlar sen aşere-i mübeşşereden değil misin, neden üzülüyorsun diye sorulunca kendisine, cennet ile müjdelense bile ibadet yapmayan cennete girebilir mi hiç? Dolayısıyla benim bir garantim yok diyerek tevekkülün tedbirden sonra gelmesi gerektiğini çok veciz bir şekilde ifade etmiş. Aslında bizim şairi şehirimiz Mehmet Akif büyüğümüz Kur'an ve sünneti bize o kendine mahsus çok etkili uslubuyla e, ifade ettiği sözlerden bir tanesinde ne güzel diyor. Allah'a dayandım diye sen çıkma yataktan, manayı tevekkül bu mudur hey gidi nadan? Ecdadını zannetme asırlarca uyurdu. Nereden bulacaktın o zaman eldeki yurdu? Üç kıtada yer yer kanayan izleri şahit. Dinlenmedi bir gün o büyük nesli mücahit. Alemde tevekkül demek olsaydı atalet, mirası diyanetle yaşar mıydı bu millet? Çoktan kürenin meşali tevhidi sönerdi. Kur'an duramaz, nezd-i ilahiye dönerdi. Rabbim bizleri iman eden, imanını amel ile taçlandıran, amelini ahlak ile güzelleştiren, İslam'ı ve İslam'ın o güzel değerlerini en güzel bir şekilde anlayan ve hayatına uygulayan kimselerden eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Radyo Sohbetleri. Hazırlayan ve sunan Doçent Doktor Enver Osman Kaan.